Sen, paramparça olmuş hayallerimin bir parçası. Yıkılmış can evimin bir fırtınasısın. Sen ümitsiz zamanlarımın kırgınlığı, şüphelerimin yara yerisin. Tenha bir limanda, bir sahil boyunda, gece gündüz seni aradı gözlerim. Bir zulüm gecesinde, mum ışığında, bir nisan yağmurunda yok oldu ayak izlerim. Ve ben hala seni beklerim. Yağmurlar yağdı kalbime, karlar ve rüzgar soğuttu cismimi. Bazen aklım yoruldu, unuttum kendi ismimi. Çekil gözümdeki duman, çekil ki her şeyi aydınlık göreyim. Ellerimle okşayıp saçlarımı, tutam tutam talihimi kendim öreyim. Gözlerini göreyim, bana bakan ışıl ışıl bakışlarını. Unutmayayım ömrümün soğuk kışlarını. Kalbimde yaşatayım senli anılarımı. Kendi ellerimle sileyim gözyaşlarımı. Bırak da kalbimde kalsın tutuşup yanan sahralardaki o susuz ölü denizler. Işıtsın ruhumu hatıramdaki gözler. Ömrümde yer eden sarp kayalar gibi o soğuk günleri. Sileyim hafızamdan o umutsuz gölgeleri. Sileyim ömrümden yüreği taş bağlamış taş kalplileri. Ümitsiz sabahlar geri dönmeden, zerre zerre yok olsun içimdeki umut ölmeden. Hayallerim, arzularım göklere yükselsin. Sen gitme yüreğimden. Hiçbir kötülük ruhumu görmesin. Sen gitme yüreğimden. Hiçbir kötülük ruhumu görmesin.